Bana basar mısınız o paraları? Pardon da hani
Tamam. Tamam.
Pardon kardeş, bir
Al.
burada
şey mi dedin? Duyamadım da.
Al.
tek bir pro var da hani kim çalıyor şu konuyu ya?
Ben değil.
Ben.
Şş, bende de o korna var.
Kornan güzel diye artistlik mi yapıyorum?
Niye artist yapıyorsun?
Bende de normal araba kornası var beyler, hayırdır yani.
Beyler hop böyle birbirimize çarpmayalım.
Oo.
Birbirimize
Niye? Bir dakika, niye?
Hani bus almayı tek siz bilmiyorsunuz hani ayıp.
şaka yap.
Ama şimdi yani bu
<laughs>
Oo.
Lütfen.
ayıp denilen bir şey var ya.
Ne alakası var ya?
Bir tane adam AFK mı lan? Ben dördüncüyüm.
Önüme <laughs> geçiyorsun. Çarpıyorum yani.
Oğlum biri AFK, farkında mısınız? Ya AFK ya çok ezik.
Abi ben burada düşerim.
Bak hiç param olmamasına rağmen gidip güvenip bu arabayı aldım. Umarım güvenim boşa çıkarmaz.
Aha.
Düşüyordum az kalsın ha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben seni tutarım.
Furkan az yavaşla da indirim seni aşağı.
Ya hadi aşağıya atlasanız, aşağıda sizi çok güzel şeyler bekliyor.
Yo. Gel lan gel. Sen kimi aşağı indiriyorsun? Gel.
Ama bensiz aksiyon yaşarsanız ne manası kalır? Ben kendimi çok yalnız hissediyorum burada.
<laughs> Sen çok geridesin.
Oha, ikinciyim lan.
Aynen.
Birinciyim aa, ne oldu?
Yo.
Yok, ters döndüğü için büyük ihtimalle.
Ya yalan söyleme ya.
Ama yok.
Aynen. Bak birim ben lan.
İkinciyim işte.
<gasps> Checkpoint almamışım.
<laughs>
Haha, birinciyim. <laughs> Easy be.
İkinciyim.
Ya. Ya abi.
Za. Za.
Ya işte ben biliyordum böyle şeyler olacağını.
Za. Za.
Heh.
Zaten ben
Za.
Heh.
İkinci olmak ey. Za. Za. Za.
Ya abi. Ay,
Za. Za. Za.
ama böyle az yetişin yani, böyle zevki çıkmıyor lütfen.
Ya o frene bak.
Gel lan gel gel.
O frene bas, tamam mı? 2 saniye sonra arkandayım. Sadece 2 saniye.
Gelin gelin siz.
Lan ya yine almadı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Abi ne oluyor araba ha?
Bak almıyorsa ne yapacaksın biliyor musun? Aşağıya atla bir kez. Sonuna kadar bekle, yere değince F çek. Cidden bak denendi.
Abi uçuyorum şu an, efsane yerler var ha.
Aman yarabbi.
Vallahi.
Eğer burada uçarsam hayatım kayar birader. Bundan dolayı uçmayacağım.
Oh be. Tamam. Bir daha gel.
Aman yarabbi, geliyorum.
Uç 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 uç. Ama siz çok fark ediyorsunuz şimdi böyle.
Oğlum şimdi de dördüncü oldum lan. Karar versin artık şu oyun. Kafayı yerim ben böyle. Beşincisin diyor lan.
Abi. Birisi checkpoint kaçırmış lan. Ben şu anda ikinciyim.
İkinci. Aa oha, yere bir çakıldım. Araba hareket. Neyse. Neyse kötü halde.
Oğlum checkpoint'i ben mi kaçırdım lan acaba?
Oy.
Abi bana ikincisin diyor ama.
Doğru evet. Oha.
Ya sanırım ben kaçırmışım ya.
Ben de checkpoint'i kaçırmışım.
Ay yes be.
Ulan. Hem de bayağı geride kaçırmışım yani.
Ama nasıl oldu ya?
Ben de diyorum nasıl beşinci olurum diye.
Oba.
Nerede ki bu checkpoint? Ben niye alamamışım onu ya?
Ya ben de bilmiyorum. Ayıp ama bak şu an şu yaptıkları ayıp abi.
Aa şimdi ben yine birinci gösteriyor. Ne oluyor ya?
Lan.
Bu nasıl bir map?
Hayır.
Şu an Rockstar Game'e
Abi ya.
Alamadım yine alamadım ya.
Ben de.
ayıp ya.
Dur onu alayım ben şöyle.
Ayıp ya şu an Rockstar Game. Ben ayıp ya.
Yok abi yok. O alınmıyor. Zor yani. Orada bırakacaksın. Freni bırak.
Ulan ben de diyorum arkanızdayım diye seviniyorum anasını satayım.
<laughs> Aldınız mı?
Meğersem hiç arkanızda değilmişim lan. Geldiğim yollar tekrar geliyorum.
Aha tamam. Lan oğlum. Ya abi ya.
Ne oldu, aldın mı?
Hayır.
Aldım ben, geliyorum. Ama beklemen yani çok büyük ayıp eder.
Abi alınmıyor ki.
Tamam ben aldım. Hayır. Ya ağzına sıçacağım. Tövbe.
Aman aman.
Şimdi var ya. Tamam.
Aman. Oğlum bu yer çok iyi ya. Çok iyi görünüyor. Hoşuma gitti.
Çok fazla bipli video olmasın. Abi al ya.
Bak bak şeyi checkpoint almadı bak. Görüyor musun?
Çarpma. Çarpma. <laughs> Heh, aldı sonunda.
Oradaki checkpoint sen de mi alamadın?
Yok alınmadı ki.
Evet ben de alamadım işte.
Aha.
Pardon ama beyler alamamışsınız galiba.
Aha.
Birinci gösteriyor
Ben
İşte
beni ama.
aldım. Ha, tamam ben aldım.
ben F çektim mecbur.
Ben niye birinciyim?
Ben niye üçüncüyüm? Sormam gereken soru bu sanırım.
Önümdeki arkadaş şu an ben sana söyleyeyim mi? Birinci değilsin, ben birinciyim. Önümde olan.
Abi.
Kimse artık. Taklamakla atıyor.
Hadi.
Lan lan dön lan.
Hadi. Oh be.
Ah.
Oy.
Hemen Tuğrulcan'a bakıyoruz.
Beyler zemine ilk varan kazanıyormuş, haberiniz olsun. Ben onun için böyle atladım.
Şu anda ben zemindeyim ve şu anda burada kimse yok.
Ya yalan söyleme.
Vallahi yok.
Yalan söylüyor.
Bak. Bak şu an birinciyim bak.
Yalan.
Yok. Şu anda ben ikinciyim.
Evet. Ya yalan söyleme.
Tuğrulcan hareketler efsane.
Aha.
DNF olacak.
Kim lan bu?
Ben burada yarışacağım.
Evet. Mükemmel esprileriyle, efsane hareketleriyle coşturuyoruz.
Bak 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 yan yan bak. Tamam tam yarışa dönüyorum.
Atıyor. Patlayacak. Yok.
Ya burada Stunt Pro'su var.
Bak öleceksin şimdi. Patlatacaksın.
Amına tövbe. Ay yani şey.
Bip. Sen orada bir şey söyleme.
<laughs> Anladım anladım ben.
Orada bir şey söyleme.
Ya hayır. Ya.
Ez ez.
Za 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 za.
İstemeden. Hayır, istemeden bitirdim. Ne Zaza?
<laughs> Yine Zentorno olmak sıramda.
Hadi beyler hadi hadi. Ne alıyorsunuz ne alıyorsunuz ne alıyorsunuz? Bak ben ne alacağım biliyor musunuz? Size sürpriz olsun hadi. Bak söylemeyeceğim, size sürpriz yapacağım. Oyunda görünce çok şaşıracaksınız. Ve kendime 100 dolar basıyorum arkadaşlar. Bak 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 T20 akacak bak şimdi. Ulan kendimi yine fakir hissettim ya. PlayStation 4'te gelin, PlayStation 4'te.
Bir şey diyeceğim. Buradaki ekranda hani go çıkınca orada bir şey var. Ne onun adı? Onu nasıl alıyorsun?
Tam go çıktığında W'ye basacaksın.
Böyle bir anda hızlı.
Bak Furkancığım bak anlaşabiliriz Furkan.
Heh.
Team. Furkan team. Furkan team.
Tamam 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 bak geç geç.
Tamam team. Hadi geç geç git. Hadi.
Oha ya. Bak al işte bu adam bana vurdu ya.
Çünkü o adam bizden.
Bak.
Oha burası çok iyiymiş lan.
Bak. Yine önüme geçti ya. Oho, ben hemen sattı şey.
Lan! Oha! Lan! Lan!
Abi düş.
Of baba pro ya. Baba pro ya. Ya baba pro ya.
Gel lan gel gel.
Hep bu adam yüzünden abi.
Oğlum benim araba gidiyor.
Aman ya Rabbi.
Abi yine yapamadım ya.
Aha.
Haksızlık.
Oğlum ne yapmamız lazım hiç bilmiyorum şu an. Sadece gaza basıyorum. Bu o haritalardan mı lan? Değilmiş beyler. Sadece gaza basacağınız haritalardan değilmiş.
Heh. Hayır hayır. Yine düştü. <laughs> Abi ya.
Oğlum ben sadece gaza basılan haritalardan sandım ya. Oo. Şu an üzüldüm biliyor musun?
Ben hep düşüyorum.
Şu an ağlayacağım. Ağlayayım mı? Beni ağlarken görmek ister misin?
Dur tamam ha. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam oturdum.
Oh, hadi.
Düşmesin.
Hop. Baba tekte yaptı yine.
Lan. Lan ne yapıyorsun? Ben yanlış yere mi gidiyorum lan yoksa?
Ben niye üçüncüyüm? Abi takla attı ya.
Oğlum.
Zevk topla lan.
Benim ne tarafa gitmem lazım?
Allah'ım yarabbim.
Neyse ben bildiğim yoldan gidiyorum da.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Güzel. <laughs>
Düzelmiyor benim araba. Heh, düzeldi.
Ben bir şeyler yaptım sanırım yanlış ama. Allah belanı vermesin, yanlış tarafa gitmişim.
<laughs>
Oğlum ben ne yapıyorum ya?
Allah belanı vermesin, yanlış tarafa gitmişim.
Ben şu an hiçbir şey...
Beni beklesene, beklesene.
Allah uy anam.
Bak beni bekle, bak sana bir şey göstereceğim. Sana bir şey göstereceğim, bak arkandayım.
Ay öldüm.
Çok güzel bir şey göstereceğim ama.
Öldür öldür. Sonuncuyum ya.
Sonuncu falan değilsin.
Baba birinci. Her zamanki gibi.
Ben de ikinciyim. AQ.
Gel lan gel gel.
Aa! Uçtum. Wallride yapan yapmayanı öğretsin beyler. Ya oğlum.
Ya oho.
PlayStation'da gelin ya. Kolu taktıracaksınız şimdi bana. Joystick'i taktıracaksınız.
Ya bırak ağlama ağlama.
Hadi hadi ağla. Velet ağla.
Ya bak şimdi bak. Ya yaptım işte. Yaptım işte.
Beyler az bekleyin de zevki çıksın ama öyle şey yok ya.
Bak ağla velet yazmış bir de.
Ya abi bu nasıl bir arabadır ya?
<laughs> Üzüldüm. Wallride'i yapamayan biri mi var sanki? Acaba arkada kalan.
Ne alakası var ya? Heh, ben şu an size izin verdim burada, anladın mı?
Bir ezik sanki, bir love. Ya sen var ya.
<laughs> Ya takla atıyorum ya.
Sen adamsın ya. Bize adam kendisi izin veriyor, kendisi üçüncü oluyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Üçüncü değil, dördüncüyüm.
Ve ben de senin bu umudunu boşa çıkarmamak için ikinciyim ya. Tamam mı? Bak sakın üzülme. Sakın ağlama, tamam mı? Sadece senin için ikinciyim.
Bekleyin oğlum. <laughs> Siz bekleyin oğlum.
Ne oluyor lan?
Bir
Hop baba birinci.
dahaki yarışa gelin lan.
<laughs> Bir dahaki yarışta görüşeceğiz.
Önümüzdeki yarışlara bakacağız artık.
Hadi hadi.
<laughs>
Abi DNF olmayayım bari, az bekle.
Gel gel, ben seni bekleyeceğim, gel.
Sen adamsın.
Araba hızlanmıyor birader ya.
Evet.
Baksanıza yani. Bu kadar yavaş bir araba yok.
<laughs>
Sözde bir de T20 olacak.
Harbi. Harbiden hızlanmıyor arabada. Aha. <laughs>
Oğlum bana yetişmelerin imkanı yok lan.
Haydi.
İstersem şuraya piknik kurayım, burada yatayım. Kim o? Hayır.
Yat lan.
Hadi.
Beyler baskın yedim.
Aha.
Arkadaşlar baskın yedim az önce.
Abi hayır. Ya Berat abi ne oldu ya?
Ya hadisenize bana yetişsenize ya ezikler.
Ha.
Ya şimdi yani anlatabiliyor muyum? Hani betten kazanacaklarım çok fazla. Bet. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bu ne oğlum ya? Ben ne yapıyorum şu an?
Ya bitirsem mi acaba bilemedim ki de ya şimdi.
Bitir bitir ya. <laughs> Ben şu an ne yaptım anlamadım. Ha şuradaymış.
İyi madem bitirdim.
Allah aşkına Ha, bitirdi.
Ya seni kıracağıma kalbimi kırarım kardeş.